Nevin ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle değişik bir makarna yapacağım. E, spagettinin daha kalını bir makarnayla e, spagetti, etli spagetti yapacağım. Önce suyu ocağa koyduğum tenceremde suyumu kaynadı. Kaynadıktan sonra biraz su ila, e, yağ, sıvı yağ e, ilave edeceğim ki spagettim yapışmasın. Şimdi yavaş yavaş spagettilerimi ilave ediyorum. Bunun için bir paket spagetti. Bunların tamamını yapacağım. Bunlar yavaş yavaş piştikçe çökecekler altına. Bunun için bir e, haşlanırken bir kaşık da tuz ilave ediyorum. Önce bunları haşlayacağım. Sonra haşlandıktan sonra e, sosumu hazırlayacağım. Makarnamın sosunu hazırlayacağım. Şimdi etimi koydum. Ocağıma aldım. E, etim iki yüz iki yüz elli gram çok ince doğranmış e, etim var. Bunu güzelce önce kavuracağım. Çok güzel kavrulması gerekiyor. Suyunu bak koyuvermeye başladım. Biraz böyle pişecek. Kısık ateşte mümkün olduğunca pişecek. Onun üstüne iki tane doğranmış soğanım var. İki adet doğranmış böyle ay şeklinde soğanım var. Dört tane sivri ve çarliston biberim var. Bunları da ince ince doğradım. Onları da katacağım üstüne. Ayrıyeten bir tane büyük, hatta iki tane diyebilirim, E, kapya kırmızı biberim var. Bunu da ekleyeceğim. E, daha sonra baharat o isteğinize bağlı. Ben az biraz pul biber koyarım büyük ihtimal. E, baharat da koyacağım. Ama bunlar sırayla böyle ekleyeceğim şeyler, malzemelerim. E, ama evvela etim e, biraz pişmesi lazım. Şimdi e, suyunu çeken etime bir kaşık tereyağı ilave ediyorum. Bayağı bir biraz kavruldu etim. Ve üstüne iki büyük doğranmış soğanımı ilave ediyorum. Şimdi bunlar hep beraber bir arada tekrar pişecek. Biberlerimi tekrar ilave ediyorum. Bunlar makarnamın sosları. Biberimi, çarliston biberimi.
Ve uzun uzun doğradığım domatesimi de ilave ediyorum. Şimdi bunun tuzunu koyacağım. Yeterince ne kadar tuz, e, kendi damak tadınıza göre ne kadar tuz koyarsanız o kadar tuz koyacaksınız. E, ben şöyle yarım kaşık koyuyorum. Daha sonra birazcık pul biber koyacağım. Bu kadar yeterli. Karabiber falan koymayacağım. Çünkü benim e, sivri biberlerim acı. Acı olduğu için çok fazla acı koymak istemiyorum. Bir de şimdi buna az sonra e, yarım çay kaşığı kadar kimyon katacağım. Arkadaşlar makarnamın sosunu da hazırladım. Makarnamı servis tabağıma aldım. Şimdi makarnamın sosunu güzelce üstüne etli, sebzeli sosunu yerleştiriyorum. Güzelce mis gibi oldu. Vallahi bayağı da oldu. Servis tabağım bile küçük geldi diyebilirim. Dökmeden alalım şöyle. Evet. Evet. Arkadaşlar çok güzel pişti. Makarnam hazır. Çok güzel bir öğün. Yanına güzel bir cacık. Tamamen tamamlayıcı, güzel bir lezzet olacak. Ee, Nevin ve Nurşen'in mutfağından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.